Ziyaret etti. Türkmenistan diktatörü dedi ki burada korona virüs yazmak, konuşmak yasak dedi. Dünya Sağlık Örgütü hiç oraya bir yaptırım uygulamadı. Orada virüs konuşmak yasak. Ve bu kardeşlerimiz mesela oraya gidemiyor. Az sonra açıklama yapacağız. Yolları açın diye. Bunu da söylemiş olalım. Bir pankart açacağız, resim vereceğiz. Bu yürüyüşü yapan, kutsal yürüyüşü yapan Ahmet Tanman kardeşimize ve ailesine yardımcı olan 5G Virüs News platformuna, Metin Külünge, Abdurrahman Dilipak'a, emniyet mensuplarına, jandarma mensuplarına, yolda ikramlar yapan, misafir eden tüm kardeşlerimize dua ve teşekkür ediyoruz. Ayrıca aşı yaptırmaya mecbur değilim hareketi, gıda hareketi derneklerine, platformlarına da dua ve teşekkür ediyoruz. Ahmet abi son cümleyi bir şey söyleyecek. Buyur.
Şimdi arkadaşlar, virüsü öğreten onlar, ilacı veren onlar, talimatı veren onlar. Ben de diyorum ki ey film kurulu, insanın bir hatası olabilir, bir eksiği olur. Onu meydanlardan ararsın. Çok ararsanız Ankara'dan İstanbul'a yürüyen yiğitler görürsünüz, yiğitler. Mesela budur. Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanım o film kurulunu bir daha gözden geçirip gerçek bilim kurulunu getirecek. Hiç şüphem yok.
Arkadaşlar haber yapan özellikle İlke Haber, özellikle İhlas Haber Ajansı ve İlke Haber Ajansı mensuplarına da teşekkür ederiz.
Allah
Yani biz yerli yabancı Türkiye'deki 600 basın mensubunu Associated Press'ten Ajans France Press'e kadar, Reuters'a kadar davet ettik ama bunu görmezden geliyorlar. Biz gelen kardeşlerimize de özellikle dua ve teşekkür ederiz. Bu basın açıklamamız burada bitti.